Berat'cığım, iyiliği emretmeyi ve kötülükten alıkoymayı terk etmenin ne kadar büyük bir sorumluluk olduğunu bir kıssa üzerinden anlamaya çalışalım. Korkulu rüyadan ürkenlere bir alim, size hayret ediyorum. Uyanıkken adım başı gördüğünüz kötü şeylere aldırmadığınız halde uykuda gördüğünüz hayali şeylerden korkuyorsunuz demiş. Buradan ne anlayacağız? Bireysel veya toplumsal olarak işlediğimiz günahların hem dünyada hem ahirette sonucu kötü olacaktır. Ama bununla beraber günahlar noktasında ihmal ettiğimiz bir nokta daha var. O da işlenen günahlara susmak veya görmemezlikten gelmektir. Bu kötü tutumun ne gibi sonuçlar içerdiğini beraber görelim. İyiliği emretmeyi ve kötülükten alıkoymayı terk etmek günahtır. Çünkü Yüce Mevlamızın koymuş olduğu sınırların çiğnenmesine göz yummuş oluyoruz. İşlenen günahlara sessiz kalarak o günahları küçümsemiş oluyoruz. Günah bataklığına batmış mümin kardeşimizin elinden tutmamış oluyoruz ve günahların toplumda yayılmasına müsaade etmiş oluyoruz. Bu maddeleri zikrettiğimizde bu tutumun ne kadar kötü olduğunu görmüş oluyoruz değil mi? Konumuzu Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir uyarısıyla bitirelim. Nefsimi elinde tutan Allah'a andolsun ki ya iyiliği emreder ve kötülüğün önüne geçersiniz ya da Yüce Allah'ın katından üzerinize bir azap göndermesinden korkulur ki o zaman ona dua edersiniz de sizin dualarınıza icabet etmez.